Çift silindirden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de ölmedik. Bu videoda arkadaşlar size kendi kullanmış olduğum kasktan bahsedeceğim. Kaskımın tam modeli Icon Variant Ghost Carbon. Bunların Battle Scar'ları da var. İşte bu yaklaşık bin altı yüz gram bir ağırlığı var. Onlar bin yedi yüz gram, işte artı eksi elli gram gibi bir oynaması var üstünde yazdığına göre. bin altı yüz gramlık bir kask diyebiliriz. İşte kamerası da var. Benimki herhalde bin yedi yüz elli bin sekiz yüz gram falan bir şeyler olmuştur. Şimdi arkadaşlar bu kaskın özelliği ne? Niye herkes bu kaskı kullanıyor? Motovloglar daha doğrusu. Bu kask motovlogların official kaskı gibi bir şey. Bunu niye kullanıyoruz? Çünkü içi oldukça geniş ve çene kısmında işte mikrofondur, kablodur bir şeyler buralara bolca doldurabiliyoruz. Kutu açılımında bahsetmiştik ama yine de ben söyleyeyim. Bu kaskın Türkiye'deki satış fiyatı şu an iki bin beş yüz iki bin altı yüz T L civarı. Hani oldukça pahalı bir kask benim için. Bu kaskı aldığınızda arkadaşlar böyle bir vizörle geliyor. Sarı vizör. Bu vizörün özelliği de tabii ben böyle salam gibi onu sardım çizilmesin etmesin diye. Gündüz ve gece o kadar net, o kadar berrak bir görüş açısı sağlıyor ki ben çok şaşırdım. İşte senelerce şeffaf vizör kullandıktan sonra çok rahat etti gözlerim. Oldukça rahat bir vizör. Tabii biz biraz can canı seviyoruz. Böyle gittik aynalı sarı vizör aldık, birazcık dikkat çekelim bilmem ne olsun diye. Yine de arkadaşlar ben size kendi vizörüyle kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer alacaksanız ya da aldıysanız. Oldukça rahat bir kask. Bunu şöyle yapacağız bu videoyu arkadaşlar. İşte karbon fiber şurası böyle, burası açılıyor, burası anahtarı bilmem ne. Bunları çok değinmeyeceğim. Zaten bu özelliklerin hemen hemen hepsini size anlatan siteler, yazan siteler var. Ben direkt size kullanıcı tecrübemden bahsedeceğim. Kaskı yaklaşık beş aydır kullanıyorum. beş altı aydır kullanıyorum satın aldığımdan beri. iki sene boyunca da işte Shark'ın S yedi yüz modeli şu andaki bu. Bir de Nolan'ın N altmış dört ya da N altmış üç olabilir. Tam emin değilim modeli. O modelini kullanıyordum. Shark'tan buna geçtikten sonra ne oldu arkadaşlar? Tofaş'tan <laughs> tamamen bir Mercedes B M W'ye geçmiş, B M W arabaya geçmiş gibi oldum. Çünkü bu kaskın o kadar bunaltıcı, o kadar havasız, o kadar böyle insanı bunaltan bir kask olduğunu fark ettim. Bu kask ise arkadaşlar tam tersi, çok ferah, çok içi geniş, insan rahat ediyor. Hani herhangi bir kafası terleme, bir bunalma, hiçbir şey söz konusu değil. Her tarafında hava delikleri var. Önünde böyle egzoz hava delikleri var. İçeriden açabiliyorsunuz. Tepesinde var, buralarında var, sonra tere kısmında var. Bu hava delikleri de sadece içine hava alsın diye değil, aynı zamanda havayı tahliye etsin diye buralarda yine hava tahliye kanalları var. Yani oldukça şehir içi kullanımına uygun bir kask. Hani bu kaskı alıp da işte terliyorum, ediyorum, şöyle yapıyorum demezsiniz. Şehir içi kullanımında müthiş bir kask.
Tabi bazı dezavantajları var arkadaşlar. Nedir bu? Yani böyle bir yüz altmış yüz yetmiş kilometrelerden sonra birazcık boynunuzu ağrıtabilecek kask. Her ne kadar teresi hız yapmaya elverişli gibi gözükse de hani çok öyle anlatıldığı gibi değil. Tam bir şehir içi kask. Ama spor motosikletiniz varsa sık sık yasal hız limitlerini aşıyorsanız hani çok rahat edebileceğiniz bir kask değil. Şimdiden söyleyeyim. Çok sessiz bir kask değil. Çok sesli de bir kask değil. İdeal orta seviye, orta kararda bir ses seviyesi var diyebilirim. Sizi rahatsız et-, etmiyor. Sonra arkadaşlar ben normalde S beden kask kullanıyorum. Ama Icon'un biraz kalıpları küçük sanırım. M beden bana tam uydu. Kafam rahat etti. Hani kafanız biraz, kafanızın yapısı biraz uzun, ovalse size uyabilecek bir kask ama tam ovalse hani çok rahat edebileceğini içinde ben sanmıyorum. İçi her tarafı sökülüyor. İşte yıkanabiliyor, temizlenebiliyor. Sonra arkadaşlar vizörü buğu yapmayı engelleyici bir sistemleri falan var. Vizöründe herhangi bir aparat takmadan buğuyu vesaireyi önleyen sistem var. Buradan hava tahliyesi yapıyor. Nefesinizi alıp verdiğinizde vizörüne yansıtmıyor. Çok müthiş bir kask. Oldukça da ilgi çekici bir kask. Açıkçası bu kaskı ilgi çektiği için ben aslında birazcık almıştım ama sonra konforu ve rahatına alıştıktan sonra gerçekten başka bir kask kullanamaz oldum. Hele şu şarkı arada bir takıyorum. Yani nefret ediyorum kask taktığımdan. Kask takamıyorum, bunalıyorum, sıcak oluyor vesaire oluyor. Böyle bir kaskınız varsa böyle bir sorununuz olmayacak demektir arkadaşlar. Kask oldukça güzel. Alacak olan varsa, maddi imkanı olan, ben tavsiye ederim. Gönül rahatlığıyla alabilirler. Bu video böyleydi. Umarım kaskı detaylarıyla size anlatmışızdır. Tecrübelerimizi aktarabilmişizdir. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Çift silindirden hoşça kalın.